Selamun aleyküm güzel ülkemin insanları. Fiat Ducato iki nokta üç. Mazot pompası bozulduğu zaman tamiri yok. Yenisi takılıyor arkadaşlar. Ama onun için de büyük bir zahmet gerektiriyor. Yaklaşık bir saattir sökmeyle uğraşıyorum. Açığa çıktı. En azından bir göstereyim dedim. Ya Allah bismillah. Ülkemin güzel insanları. Arabanın altı komple mazot. Şu gördüğünüz mazot kaçakları. Cayır cayır her yere mazot akmış. Akız körüğün üzerine bile akmış. Salıncakların üzerine akmış. Gördüğünüz gibi akmadık yer kalmamış. Arabanın ön tarafına gidiyoruz. Bu arada Master'ın motorunu yerine atacağız. Sıra bekliyor çünkü çok yoğunuz. Aracın önünü söktük arkadaşlar. Hasan, şu arabanın arkasında mazot pompası var. Kutunun içinde. Getir onu bana. Evet ülkemin güzel insanları. Gördüğünüz gibi vıcık vıcık mazotlar klima motorunun üzerine akmış, akmış, akmış. Mazot da kauçuk ve plastiği elektrik aksamını çabuk şişirip çürütüp yok eden bir şey. Mazot pompası. Hemencecik şuradan gövdeden bir yerden çatlak, marşa basar basmaz fışkırarak mazot akıyor arkadaşlar. Mazot pompasını değişeceğiz. Trigerini açacağız. Triger kapağını sonra aparatla dişlisini çıkarıp mazot filtresini sök, pompasını söküp yenisini takacağız. Tabi bu beyanda nereler sökülüyor? Oo, nereler sökülüyor, nereler. Ülkemin güzel insanları, aracın önünde incecik bir koruma sacı var. Radyatörler şunlar bunlar onun yüzünden patlıyor. Çok ince hem de. O kadar ince ki bir de arabanın sahibi üstünü üstlük yetmemiş gibi havalı kornayı döşemiş. Hemen şurada radyatör var. Yani bu radyatörler. Hafiften dokunmuş zaten korna. En ufak bir dokunmada o kornalar radyatörü rahatlıkla delecek. Ama kornadan çıkan e, tabii ki sesi adam daha çok seviyor galiba. Evet, mazot pompasına ulaştık. Kuyuyu kazdık kazdık, yerin dibinde suyu bulduk derler ya. Mazot pompasına ulaştık. Mazot pompasının her şeyini söktüm arkadaşlar. Ana hemencecik de çıktı lan. Ön hazırlık mı yaptık? Yok. <laughs> Allah Allah. Evet, mazot pompasını söktük arkadaşlar. iki nokta üç Ducato'ların genellikle gövdeden bir yerden çatlıyor ve tamir olmuyor arkadaşlar. Kaç tane pompacı gezdik, yapamadılar. Maalesef ki maalesef. Yeni pompamız Iveco kutulu orijinal pompamız. Fiat Ducato'ların motoru zaten Iveco motoru arkadaşlar.
Buralara bir balata spreyi basacağız. Hava basacağız. Biraz kurutacağız. Kurur zemine mazot pompamızı takacağız arkadaşlar. Yeni mazot pompamız. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Dişlisini böyle bir çektirme yaptırdım, yaptırdım. Bundan çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel İsmail Usta meslektaşım. Bu da yıllardır müşterimiz. Sabah kahvaltı kahvaltı gibi yemek getirmişsin hacı.
Konyalı deridi. Abi yiyeceksiniz abi, ustalara bakacak mı, usta sana bakacak.
Kaç yıldır pazarda peynir zeytin satıyor?
Otuzumuzu devirdik abi, otuz bire girdik.
otuzu devirdin. Maşallah maşallah.
Allah nazardan
Peynir zeytin getirmiş, öğlene yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Kesene bereket.
Dostlara selamdır.
Aleykümselam. Evet. Motor kulağı tamamen çökmüş. Şurada boşluk yok, görüyorsunuz arkadaşlar. İyice çatlamış ve çökmüş. Bunun yenisini takacağız. Yenisi arkadaşlar. Şimdi mazot pompasını değişiyoruz ya. Burayı açmışken kolay yerlerde, bozuk parçalarda değişmemiz gerekiyor. Kulağımızı yerine oturtturalım. Motor kulağımızı. Şimdi yerine oturtturdum. İki tane elimle delikleri karıştırmam gerekiyor. Kulağı taktık diyelim. Arkadaşlar, kayışın çalışan kanal kısmı bilyası ses yapmıyor ama bura iyice aşınmış. Görüyor musunuz? Aşınmayan kısım, aşınan kısım. Bunun da yenisi geliyor. Triger kayışını daha önce değişmişler. Değişmedik. Ama şarj kayışını görüyor musunuz? Triger kayışını değişen adam bunları da değişmiş olsaydı şimdi bunlara hiç gerek kalmayacaktı. Evet. Bunları da değiştiriyoruz. Usta ver.
Tamam abi, teşekkür ettim. Ön panel. bir, iki, üç. üç de burada. Sonra motor kaput açma teli. Onu takacağım. İkinci dil. Hani açıp da şöyle yapıyoruz ya arkadaşlar.